Sizle bir oyun oynayacağız, tamam mı? Hazır mısınız? Şimdi süreyi başlatıyorum. Süreyi başlattığım zaman herkes kendi eline uyan eli bulacak, tamam mı? Süre başladığı zaman elinin ölçüsü hangisi tutarsa o kazanır. Başlıyoruz. Tam ölçü istiyorum ama, tamam mı? Tam ölçü istiyorum. Ben 3 deyince başlayın.
Ben kazanacağım arkadaşlar.
1, 2, 3. Başlayın. Herkes eline buna, o eli sayılmaz Uygar'cığım. O el sayılmaz. Onu daha demin bakmıştık çünkü. Evet. Herkes eline, evet. Ömer bulama. Hayır, biraz büyük Ömer sana. Uygar bakayım. Koy.
Buldum.
Uygar, o da büyük sana. Bakayım Ömer. Yok. Parmaklarını tam hizala, büyük. O da büyük. O da büyük. Evet. Hadi. Evet, hadi.
Ben de yaparım ya.
Hangisi? Evet, süre geçiyor. Haberiniz olsun. Süre geçiyor. Bakayım. Uygar'cığım biraz daha elini aşağı doğru indir. Bakayım bir göreceğim. Yok, parmaklarını tutmuyor. Ömer değil. Senin değil o da Ömer. Uymadı. Yok, kendi elinize öyle uyan ölçüyü bulamadınız galiba çocuklar. Kaybediyorsunuz ve kaybettiniz.